Şuraya bak. Ufak tavuk parçalarına dönüştürebilirim. Nasıl biliyor musun? Yumuşacık. Bugünkü konumuz kükürt mantarı. Bir diğer ismiyle ağaç tavuğu mantarı. Bu mantarı biliyorsan muhtemelen videolarıma denk gelmişsindir. Bilmiyorsan da bu videoda güzelce öğreneceksin, emin ol. Tabii önce gel bu mantarla tanışma hikayemi anlatayım sana. Bu mantara yıllar önce tam bu ağacın bedeninde denk geldim ve ilk kez burada görmüştüm. O sırada mantarlarla ilgili bilgisi olan bir arkadaşıma danışmıştım bunu. Danıştığımda ise bana uzun zamandır bu bölgede çok bulamadığımız bir mantar demişti. Ve eğer doğru zamanda toplarsan da oldukça lezzetlidir demişti. Ancak bu mantarı sadece görsel olarak gösterebilmiştim ona ve kendinden bayağı emin bir şekilde bana yenilebilir demişti. Tabii mantar konusu şakaya gelmez. Hayatından edebilir seni. Ve bunun ismini söylerken de yanlış değilsem Lazca ismini söylemişti. Ocze diye yazılıyordu sanırım. Hani literatür ismini bulup araştırma şansım da yoktu çok fazla. Bir cesaret yemeye karar verdim. İlk olarak sanki tavuk soteler gibi sotelemiştim. Onun videosu da YouTube'da çok eski bölümlerde var. O ilk deneyimim var ya, müthişti. Tam yarım tencere bundan kavurmuştum. Taze soğan ve tereyağıyla da tatlandırmıştım. Müthişti. Soluksuz yemiştim onu. Ardından o sene bulduklarımı toplayıp dondurucuya koymuştum ve zaman zaman da tüketmiştim. Ancak hala ismini bilmiyordum. Daha sonra bir mantar grubuna sorduğumda ise kükürt mantarı olduğunu öğrendim. Buna ağaç tavuğu mantarı da diyorlar. Tavuk etine benzetildiği için, ki ben de benzetmiştim zaten. Sen bunu kükürt mantarı ismiyle bilebilirsin. İlk gördüğümde de bunu şeye benzetmiştim. Hani bir köpükler var ya böyle inşaatta kullanılıyor. Sıkıldıktan sonra oksijenle birleşince böyle kabarıyor. Bir anda şişmeye başlıyor. Aynı ona benziyordu. Hatta, yani hatta o zaman demiştim ki bunu kim sıktı da buraya böyle yapışmış falan. Kopartmaya çalışıyordum. Bir baktım mantar kokusundan falan mantar kokusunu alabiliyorsun. O karakteristik mantar kokusu var. Ancak kendine özgü de bir kokusu var elbette. Ve işte o yıllardan beri bu mantarı tüketiyorum. Bu mantar bu ağaçta çoğalmaya başladı. Başka ağaçlarda da denk gelmeye başladım. Geçen sene böyle bulduğum mantarları toplayıp dondurucuya attığımda neredeyse on kiloya yakın mantarım vardı. Ve ilk kez bu kadar hasat etmiştim. Gerçekten benim için oldukça güzel bir deneyimdi. Bu mantarı deneyimleyen bazı kişiler bu mantarın lezzetsiz olduğunu söylüyor. Elbette bundan daha lezzetli mantarlar da yedim. Ancak bu da gerçekten lezzetli. Lezzetsiz olmasının sebebi yanlış zamanda toplaman. Şu anda tam zamanındayım. Bunu biraz daha geçirirsem bunun lezzetini kaybedecek. Şu anda öyle bir kıvamda ki böyle ağzımın suyu akıyor, öyle diyeyim sana. Çünkü o kıvamını çok iyi biliyorum. Şu an mantar daha büyüme aşamasında. Hemen hemen bir haftada bu hale geldi. Bu aralarda sisli böyle nemli bir havalar var. Tam da sevdiği havalar. O yüzden çok sağlıklı bir şekilde büyüyor. Dokunmadım. Ancak önümüzdeki günlerde bayağı yağmur yağabilir. Bunu buradan alacağım. Tabii alma usulünü göstereceğim sana. Bunun büyümesini devam etmesini istiyorum. Şuradaki kısımlardan büyüteceğim onu ya da alttaki kısımlardan.
O yüzden bunu belli bir yerden keseceğim ve büyümesini devam ettireceğim. O da önemli bir detay tabii ki de. Ben şimdi bunu komple buradan alırsam bu artık daha vermeyecek. Bu bölgeden bitirmiş olacağım. Başka bölgeden çıkmasını bekleyeceğim. Ancak şuradan böyle belli bir oranda aldığım zaman geri kalan kısımlar tekrardan büyümeye devam edecek. Bu mantarı daha önce gördün mü acaba? Gördüysen deneyimledin mi? Onları da yorum kısmına yazarsın. Gel şimdi şu mantarı bir detaylı inceleyelim. Mantarı sanki böyle beyine benziyor biraz, değil mi? Ya da böyle bağırsak şeyi gibi böyle karışık karışık böyle. Çok enteresan büyüdü ve bu farklı, ilk kez ben bu formda gördüm bunu. Daha önceki formları biraz daha farklıydı böyle. Balkon balkon olurdu. Bazıları böyle daha ince uzun olurdu. Bu ilk kez böyle oldu. Her sene böyle değişik bir modelde çıkıyor. Enteresan, belki de hava koşullarına göredir. Bak turuncu bir yapısı var. Aslında tavuğu da çok andırıyor. İçini kestiğin zaman göreceksin. Aynı tavuk içi gibi. Bak şimdi. Bak yumuşacık, şu anda en güzel zamanı. Of, müthiş. Nasıl ama? Çok güzel ya. Şuraya bak. O kadar büyük ki. <laughs> Ve tabi sadece bu değil. Bak şurada da bir oluşum başladı. Kök kısımdan çıkıyor. Bu da büyüyecek. Bak hemen ağacın altında var. Burada da çıkıyor. Hemen şurada da var. Bak görüyor musun? Yani bu ağacı tamamıyla ele geçirmiş ve, ve ele geçirdiği yeri de yok ediyor. Bak şimdi buradan mesela mantar çıkmayacağını düşünüyorum. Çünkü buranın besinini tamamıyla emmiş. Daha önce geçen sene buradan aldım ben. Bir de şuradan aldım. Bak buralar tamamıyla neredeyse yok etti oraları. Şimdi ise bak buralar daha az deforme olduğu için buralardan türemeye başladı ve kabuklardan çıkıyor. Ve kabuklardan çıkıyor. Bak kabuklardan besleniyor. Onun neminden besleniyor. E, bu sadece tabii ki kabuğa yapışmıyor. E, ağacın on beş santim içine kadar girebiliyormuş. Şimdi bu mantarı kesme zamanı geldi. Şöyle güzelce alacağım bu parçayı. Ondan sonra tabii o iş bitmiyor. Bundan neler yaptığımı da söyleyeceğim sana, anlatacağım. Onun için de parça parça böyle bölüp ondan sonra dondurucuya atacağım. Muhtemelen ki bununla ilgili bir tarif istersin. Bir tane de tarif yapalım bugün. Hem bunun parçalayıp istiflemesini yapalım hem de bir tadımını yapalım. Tabii ilerleyen süreçlerde bununla ilgili detaylı videolar gelecek. Bundan lezzetli tarifler kesinlikle gelecek. Evet, şu kısımların büyümesini istiyorum. O yüzden biraz böyle şöyle herhalde alırım. Oo, parçaya bak. Of, müthiş. <laughs> Şuraya bak. Uh, harika. Kafam kadar ya. Kafamdan büyük bu.
Hı hı. Evet, şimdi eve geçelim ve bunu güzelce bölelim. Şunun içine bakar mısın? Nasıl? Tavuk gibi değil mi? Pembeliği falan. <laughs> Bence tavuktan da güzel. <laughs> Harika gözüküyor ya. Şuna bak. Şuraya baksana ya. Et parçası gibi. Müthiş. Of. Şuraya bak bak. Suya bak. Bak. Suyu görüyor musun? Of. Etin suyu gibi. Harika. Tam zamanında almışım bunu. Of, harika. Çok iyi. Bak ön, ön kısımlar daha yumuşaktır. Arka kısımlar daha serttir. O yüzden önlerden başlayacağım. Arkayı biraz daha bırakacağım. Bak içinde çeşitli böcekler de var. Onlar da besleniyor çünkü bundan. Ancak denk geldikçe onları atıyorum. Bunlar içinde yaşayamıyor. Deliklerden giriyor. Şu aralardan, gözeneklerden giriyor. Sonra çıkıyor, giriyor, çıkıyor devam. Bunu kestiğim zaman zaten hareketi algılayınca hepsi çıkıyor. İçinde kalmıyorlar. Bak şimdi bunun bu etli kısmı, şu sert kısmını şöyle bir ayıracağım. Bunu ayrı yapacağım. Bunu ayrı yapacağım. Bak bu kısım daha sert. Bak bunu tavuğa benzetme sebeplerinden biri de böyle tiftik tiftik olması bak. Görüyor musun? Aynı tavuk gibi bak. Görüyor musun? <laughs> Şahane ya. Bak şimdi böyle ince dilimleri aldım. Bunu hiç şeklini bozmayacağım. Bu direkt olarak hamburgerlik olacak. Aynı tavuk hamburger nasıl yapılıyorsa öyle yapacağım. Paneliyorum. Daha önce yapmıştım bir bölümde. Paneliyorum. Ondan sonra da derin yağda kızartıyorum ve nefis bir hamburger köftesi oluşuyor mantardan. Bak burada bir dilim var. Burada da bir dilim var. Burada da bir dilim var. Evet bak burada hamburgerlik ayırdım. Bayağı bir ayırdım çünkü hamburgere bayıldım. Muhtemelen bunu yapabilirsem hepsini hamburger yapmaya çalışacağım. Bak şu parçayı bile mesela. Bak şurasını alacağım. Hamburger yapacağım.
Gördün. Bu da hamburgerlik. Bu geri kalan kısımda aynı tavukta olduğu gibi ufak tavuk parçalarına dönüştürebilirim. Mesela bak. Bak görüyor musun? İstersen doğrarım bunları. Bak şöyle küçük parçalar. Yine aynı şekilde paneleyeceğim. Ya derin yağda kızartacağım bunları. Hatta bugün onu yapalım ha. Şimdi bu sert kısımların yumuşak yerlerini alacağım. Bak şunlar mesela. Bak bunları. Bu sert kısımları da ayıracağım. Bunları ise bol soslu yemeklerde kullanabilirim. Veya çorba olarak da kullanabilirim. Ama genellikle böyle bol soslu yemeklerde. Çünkü biraz daha sert olduğu için o sosun içine iyice yumuşayacak, suyu çekecek ve mantar aromasını da verecek. Tabii protein değeri de yüksek. Bak şuralar biraz daha yumuşak. Mantarımı tamamıyla parçaladım. Bak buralar sotelik. Bunlar sert kısımlar. Bunları herhangi bir böyle sulu yemeklere kullanabilirim. Burada hani çıtır tavuklar var ya, böyle küçük küçük parça parça. Onlardan yapmalık. Bak görüyorsun. Hatta deneyeceğiz, göstereceğim sana. Bunlar da hamburgerlik ya da istersem yine aynı şekilde böyle doğrar soteleyebilirim. Şimdi şunları, şunları ve şunları buzdolabı poşetine koyup dondurucuya koyayım. Şunu da bir kısmını koyayım. Bundan da güzel çıtır tavuk yapacağız. <laughs> Hadi bakalım. Evet, gördüğün gibi mantarlarımın hepsini ayrı ayrı poşetledim. Bunlar hamburgerlikler. Bu çıtır tavuk. Bu da sote. Bak burada da bugün yiyeceklerim var. Bu da iki yüz seksen üç, pardon elimi tuttum. iki yüz seksen dört gramlık bir parça var burada. Şimdi burada bir tane yumurtam var. Burada biraz süt koyacağım. Buna biraz un ekleyeceğim. Şimdi de sevdiğim bir baharat, kajun baharatı. Sen neyi seviyorsan onu koyabilirsin. Evet, bak bu kıvamda bir harç hazırladım. Şimdi mantarlarımı içine atıyorum. Bunları güzelce karıştıracağım. İyicene bu sosumuzu yesin. Oo, mis gibi koktu. Ah, hele bir yiyeyim bunu var ya. Oo. Oo. Evet, bu böyle dursun. İyicene böyle sosu da güzel çeksin kendine. Şimdi ben gidip ateşi yakayım. Evet, ateşimi yaktım. Gördüğün gibi burada bir tane bakır mangalım var. Bu mangalda yaktım. Ee, dar bir alandan çıkan ateşe ihtiyacım var. Hızlı bir şekilde ateşi yakıp hemen yağımı kızdırıp kızartmamı yapmak istiyorum. Şimdi bu ateş yansın. Ondan sonra diğer işlemlere geçeriz. Bak her an yağış gelebilir. Bugün yağış bekleniyor çünkü. O yüzden tedbirli olmam lazım.
Evet, mantarla ilgili ve işlediğim süreçlerle ilgili sorularım varsa yorum kısmına yazabilirsin. Belki neden yıkamadığımı soruyor da olabilirsin. Belki de biliyorsundur. Mantarı yıkamıyorum. Genelde hiçbir mantarı yıkamam. Sadece ya bezle silerim ya da böyle yüksekte yetişiyorsa da direkt olarak tüketirim. Çünkü zaten ısıyla bütün bakteriler üzerinde varsa ölecektir. Toprakta olmadığı için onu herhangi bir silme işlemine ya da yıkama işlemine gerek duymuyorum. Yıkarsan suyu çekebilir, tadını bozabilir. O yüzden en iyi yöntem benim gösterdiğim gibi ya böyle yüksektekileri hiç yıkamadan direkt tüket. Ateşe tutacağın için sorun olmaz. Ya da üzerine toprak varsa bezle silebilirsin. Ufak ufak yağmur atıştırmaya başladı. Umarım ateşimi engellemez. Bir an önce şunu yapıp yemek istiyorum. Var ya, fena. Oo. İstediğim kıvama geliyor. Köz olmasını beklemeyeceğim çünkü çok gecikirim. Direkt lava koyacağım onu. O yüzden birazdan yağını koyarım üzerine. Şimdi yağımı koydum. O güzel kızsın. Ben tavuk şey tavuk diyorum ya. E, tavuğa benziyor ya. Mantarlarımı hazırlayayım. Ondan sonra da kızartma işlemine geçeriz. Sen yağda yapmak zorunda değilsin. Eğer istersen o karışımdan çıkartıp güzel ekmeğe buladıktan sonra fırına da verebilirsin. Ancak ben bunu kızarmış şekilde seviyorum. O bambaşka bir tat oluyor. Bu mantarı öyle kuru değil de biraz daha yağlı bir şekilde daha çok seviyorum açıkçası. O yüzden kızartacağım. Neyse bunlar hazırlansın, biz de mantarları halledelim bakalım. Bak burada bayatlamış ekmeklerimden güzel fırınlamıştım. Sonra da güzel öğüttüm. Tam kaplamalık. Şimdi burada fazla fazla aldım. Eğer kaplamaya fazla gelirse bu daha sonra etrafa atıyorum. Kuşlar yiyor bunu da. Şimdi buradan tek tek mantarlarımı alacağım. Güzel sosa tekrardan sokup. Uf, harika ya. Şuna baksana. Şöyle. Evet. Şöyle. Şimdi ilk postayı atayım. Ondan sonra bunlar pişene kadar diğerlerini hallederiz. Oo, harika. Evet, bu kadar da ekmek kırıntım arttı. Onları da şöyle çaylıkların arasına sereceğim. Kuşlar genelde böyle çaylıkların arasında dolaşıyor çünkü. Şöyle tek elimle böyle bir serpeyim. Aynen öyle.
Evet, mantarlarım hazır. Şimdi ise sunum zamanı. Şunun güzelliğine, tatlılığına bir baksana ya. Oy oy. Ye beni diye. İşte yemeğim hazır. Nasıl buldun? Beğendin mi? Görünüş muhtemelen hoşuna gitmiştir. Ağzım nasıl su salgılıyor biliyor musun? Hani köpekler nasıl salgılar böyle yemek yiyeceği zaman? Öyle. Ah, hadi bakalım. Bismillah. Nasıl biliyor musun? Yumuşacık. Bu baharatlarla falan müthiş oluyor. Hmm. Biraz domates sos, biraz da taze soğan. Hmm. Soluksuz bitirebilirdim ama bir ara verip şu nefis gazozumdan içmek istiyorum. Senenin ilk gazozu karayemişten yaptım. Daha doğrusu karayemiş çiçeğinden yaptım. Oy oy. Oy nenem oy. <laughs> Harikalar ya. Hmm. Evet, senenin ilk mantar hasadını böyle yapmak gerçekten güzel oldu. Oldukça oldukça lezzetli, çok da keyif verdi. Hmm. Tabii ilerleyen süreçte bununla ilgili farklı tarifler de gelecek. Özellikle bir tane hamburger yapmak istiyorum. Güzel, belki duble olur. Onu da göstermek istiyorum sana. Sana da tavsiyem, bu mantarı belki bulamayabilirsin. Bulsan da dikkat etmen gereken bazı noktalar var. Bak, ben erken topladım değil mi bunu? Bunu biraz daha geç toplarsan bazı alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Evet, ölümcül bir mantar değil ancak alerjik durumu olanlar için belki risk oluşturabilir. O yüzden bu mantarı en taze zamanda, en sulu zamanda sana gösterdiğim gibiyken toplamanı tavsiye ediyorum. Mesela iyice olgunlaştıysa uç kısımlarını toplayıp yiyebilirsin ama arka kısımlara gitmeni tavsiye etmiyorum. Acılaşıyor. Evet, artık bölümü bitirmenin vakti geldi. Eğer bölümü beğendiysen beğenmeyi, eğer bir sorun varsa da yorum kısmına yazmayı unutma. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, hoşça kal.